Evet arkadaşlar. E, şimdi Amerika'nın e, yaptığı ilk e, şey Türkiye vurgunu vidalarla oldu. Yani Türkiye vidaları sattı. E, ardından yedek parçalar satmaya başladı. Yani amacı Türkiye'yi e, faiz yüküyle bitirmekti. Yani Türkiye'den söğüşlemekti. Yani bir dostluk gösterisi falan değildi bu. Ardından Matara skandalı çıktı. Menderes o yüzden idam edildi. Asfalt skandalı çıktı. Daha neler neler. Yani Amerika'nın dünyaya iyilik yaptığı yok. Amerika bundan çalışıyor bu. Paran var mı? Paran var. Paran yoksa dost değilsin. Bu anlama hizmet ediyor. Ama Türklerse dostluğu tanıyordu. Onlar çok büyük dostluğunu kaybetti aslında. Yani verici bir ülkeyi ne hale getirdiler şu anda. Ama biz ölmedik. Bizim gibi düşünenler ölmedi. Biz yine hala yaşıyoruz bunu. Güzel günlerle yaşıyoruz. Sonra savaş tehdidiyle kaç kere Türkiye'yi sındırmaya çalıştı başka ülkelere. Arap ülkelerini. Yani hep savaş tehdidi. F on altılar kalktı indi. Yanlışım varsa düzeltsinler. F on altılar, F on altılar geliştirdi. F yirmi beşleri çıkardı. F yirmi beşleri geliştirdi, tornadoları çıkardı. Bu onunla yetinmedi, uzaya e, araçlar atmaya başladı. Yani amacı uzayı da ele geçirmek. Maksadı bu. Tek rakibi Rusya'yı elemeye çalıştı Amerika. Halbuki tek rakibi olmadı. Çin'i hesaba katmadı. Şimdi Çin Amerika'yı ele geçirdiler. Aşağı yukarı ele geçirdi. Allah'ın işine bakın. Şimdi peki Netanyahu ne yapmak istiyor? Ee, şeyi e, ele geçirmek istiyor. Anladınız. Şimdi amaçları ne? Dünyayı sindirmek, kendileri kral olmak, öbürleri ölecek. O ne güzel. Babam da öyle demişti. Peki yani öbürlerinin eli armut mu deriyor yani? Bir vurmayacaklar, iki vurmayacaklar, üçüncü de sizin tepenize binecekler. Nasıl olacak bu? Ya bak kaç kere uyardım, siz hala anlamadınız. Ya Netanyahu çekil dedim o topraklardan. Aklını kullan dedim. Dünyaya lider olmak istiyorsan, iyi bir ülke görünmek istiyorsan saçmalıklardan vazgeç dedim. Anlamadılar. Hala katletmeye, insan katletmeye başlıyorlar. Ya siz Hitler misiniz yoksa İsrail misiniz belli değil. Adam Netanyahu'nun Hitler'den farkı kalmadı.
Yani resmen bir Adolf Hitler'le karşı karşıyayız. Ya Biden'a ne demeli? Biden'ın kucak açmasına, füze yerleştirmesine, rampa yerleştirmesine. Ya bu kadar, bu derece salaklık olur mu ya? Rusya'yı tahrik etmesine, Rusya'yı sopa altına vurmasına ne demeli? Yani ben Vladimir Putin'e söyleyeyim, sizi Amerika vurdu. Ukrayna vurmadı aslında. Hem Ukrayna hem seni. Seni uyarayım yani. Sen yanlış yerde arıyorsun Rusya. Yanlış yer yerde düşman arıyorsun. Ama bu demek değil ki bütün insanları katlediyor anlamına gelmez. Psikolojik dövüşe devam edeceğiz. Yani bir atom bombası kullanmayacağız salaklık gibi. Ama mecbur kalırsak Allah korusun, o zaman da bütün dünya yerle bir olur. O zaman da bir anlamı kalmaz ki. Senin panzerlerin var, şeylerin var. Gerekeni yaparsın. Yani diğer ülkelerde gerekeni yapar. Mahkemeyle falan bu işi çözmezler. Mahkeme düzmece herhalde. Ben öyle anladım. Çok sağ olun, Allah'a emanet olun. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Boyunduruğu takmayın boynunuza. Teşekkürler.